Herkese merhaba. Bugün neden bahsedelim? Bugün yine Azerbaycan'dan bahsedelim. Azerbaycan bin dokuz yüz doksan beş yılında gerçekten e, Birinci Karabağ Savaşı sürüyordu ve Karabağ Savaşı'ndan dolayı Bakü'ye gelmiş olan bir sürü bir milyona yakın Karabağlı göçmen vardı. Ve ülke karışıklık içindeydi. Bir sürü e, göçmenlerin yerleştiği konutlar. Çünkü Azerbaycan yenilmişti ve savaştan yenildiği için, yani Ermeniler e, Azerileri yendiği için e, toprak kaybı vardı. Fakat e, işte bir güç problemi vardı. Darbe oluyordu. İşte bundan dolayı böyle bir belirsizlik vardı bin dokuz yüz doksan beş senesinde. Ben gittiğimde Azerbaycan Petrol Konsorsiyumu diye bir şey kuruldu. Hemen. Başına B P geçti ve bu konsorsiyum Haydar Aliyev'i destekledi. Ve destekleri Haydar Aliyev e, işte darbeleri engelledi ve bir anayasa hazırladı. Bunu geçirdi meclisten bin dokuz yüz doksan beş yılında ve e, konsorsiyumun başındaki B P Azerbaycan'ı bildiğiniz ele geçirdi. Yani Ruslardan aldı. Ve bunun karşılığında da Ruslar burayı kaybedince Ermenilere destek verdi ve Karabağ'ı sorun olarak ortaya çıkardı. Ee, Azerilerin, Azerilerin büyük bir kısmı kaçmak zorunda kaldı tabii. O belirsizlik içinde ben oraya okumaya, öğrenci olmaya gittim. Ee, düşünün şey falan bile yoktu yani. Kredi kartı ne bilmiyorlar, banka kartı, A T M diye bir şey yok doksan beş senesinde. Cep telefonu diye bir şey bilmiyorlar. Kesinlikle. O zaman vardı ama onlarda yoktu. Ondan sonra e, telefonla konuşmak istediğinde e, konuşabiliyorsun. Fakat zor bağlantı falan filan yurt dışı. Öyle günlerde şey bulamıyordun mesela, temiz su yoktu. Çeşmelerden şey akıyordu. Bildiğiniz mazot kokan su akıyordu. Eski otobüsler vardı. Bunlar hepsi tabii geçti, değişti. Bakımsızdı binalar. bin dokuz yüz altmışlardan yetmişlerden kalmış teknoloji. Gerçekten. Binaların dışlarındaki işaretler, adresler bile ışıklıydı. Sovyet zamanı Adres yerlerini ışıklı yapmışlar. Bildiğin plexiglas'tan içinde lamba var. Ve öyle para harcamışlar onlara. Ruslardan kalma eski, tabii bin sekiz yüzlerden kalma harika neoklasik binalar vardı. Var hala. Bunlar restore edilmemişti. Ee, bir kısmı çok güzeldi. Bir kısmı da bildiğin bir e, Asya şehri gibiydi. Gecekondu bazı bölümleri, bölgeleri. Ee, gayet neşeliydi, eğlenceliydi. Gitmek isteyenlere tavsiye ederim. Şimdi çok daha gelişti, e, güzelleşti, bakımlı oldu, yeni binlerce yer yapıldı, binalar yapıldı. Ben gittiğim zaman işte orada e, hala Sovyet zamanının araçları kullanıyordu. Taksilerde işte şeyler vardı, Ladalar falan vardı. Yavaş yavaş e, Türkiye'de üretilen araçlar gelmeye başlamıştı. Mesela şey vardı, orada otostop çektiğinde bir arabaya taksi olabiliyor. Yani taksi istersen özel her araç taksi olabiliyordu o zaman. Şimdi nasıl bilmiyorum. İzmir Parkı diye bir park vardı böyle yamaçta. Şehrin bir kısmı düzlükte, geçen videoda anlattım, ama bir kısmı bildiğin tepelik böyle. Hazar Denizi'ne bakıyor. Ee, işte yirmi Yanvar diye bir semti vardı. Ondan sonra oraları böyle tepelik hatırladım. Şehrin arkasında Büyük Şor Gölü diye bir yer vardı. Havaalanından şehre gelirken e, mesafe bayağı var. O mesafede işte hala şeyleri görüyordum. Petrol kulelerini görüyordum. Zaten şehrin her tarafında eski e, şehirde değil tabii. Havaalanında şehir arasında eskiden yapılmış kuleler vardı. Şu anki çıkarılan petrolün çoğu denizden çıkartılıyor. Şahdeniz denilen işte e, Çıraklı denilen yerler Hazar Denizi'nde. Bir de ben gitmedim ama e, araştırdım, okudum, videolarını izledim. Ta bin dokuz yüz elliler zamanında, kırklar elliler zamanında, Sovyet zamanında denizin üstüne platformlar yapmışlar. Yani şeydeki Norveçlerin yaptığı Kuzey Denizi'ndeki platformlar gibi böyle direkler üzerinde ada gibi kocaman yerler değil. Denizin üstünde, denizde çok böyle dalgalı falan değil Hazar Denizi. E, platformlar yaptılar. Neft taşları diyorlar onlara Azeriler. Onlar da e, Petrol çıkartıyorlar. O zamanlar tabii denizde aslında daha çok petrol var. Hazar Denizi'nin içinde gaz ve petrol. Ee, böyle şehirde bir kısım İngiliz vardı o zamanlar. Ee, bizim bu Birleşmiş Milletler'deki arkadaşlarla birlikte e, bir yerlere takılıyorduk. İngilizlerin kendi pubları falan vardı. Ee, o şekilde. Azerbaycan'da insanların kullandığı kelimeler tabii farklı. Çok benzeyen kelimeler de var. Bazılarının telaffuzları farklı. Bazılarının manası farklı. Mesela mertebe dedikleri şey e, bizde işte daha çok dini şeylerle kullanılır ya. Onlar da bildiğin kata mertebe diyorlar. Yedi mertebeli bina diyorlar mesela. Yedi katlı. Yani bizde seviye veya dini bir şey mertebesi yükseldi adamın derler mesela. Ee, evlendirme dairesi diye bizim bulduğumuz Türkçe kelimeyi onlar Saadet Sarayı diyorlar mesela. Kendileri öyle bir kelime bulmuşlar. Ee, anahtar. Mesela anahtar Yunanca. Anihtari. Açacak demek. Açar demek. Aslında Yunanca. Bize anahtar diye geçmiş veya anahtar yapmışız. Azeriler bunu şey diyor. Ee, açar diyor. Türkçe. Ondan sonra açmaktan geliyor. Çok mantıklı. Ee, anladım biliyorsunuz demiyorlar. Başa düştü diyorlar. Ee, anladın mı manasında düzdür diyorlar. Anladın mı manası? Ya da başa düştü mü diyorlar. Ee, en çok etkilendiğim şeydi. Bir tane şeyde parti gibi bir yerde işte kız, erkek, öğrenciler falan gitmiştik. Dans şeyi müziği çaldı. Dans ediyoruz. Bir kız geldi. Şeydi, Rus'tu ama Azerbaycan'da doğmuşmuş. Azeri Türkçesi biliyor. Ondan sonra nerelisin falan filan. E, subay mısın dedi. Dedim subay falan değilim ya. Birden şaşırdım ben. Dedim sivilim, öğrenciyim ben. Böyle falan üstüme şey yaptım. Ben dedim sivilim. Ondan sonra anlaş, anlamadım. Sonra öğrendim. Subay mısın demek Azerilerde bekar mısın demek. Gerçekten yani hiç alakası yok gibi geliyor değil mi? Bizde subay dediğin zaman adam asker midir, sivil midir manasına gelir. Hiç bekarlıkla bir alakası yok yani. Niye? Belki bilenler yazsınlar.
Sonra mesela anlam farklılıkları. Kent, Gent diyorlar. Gent onlarda tozlu, topraklı, gelişmemiş böyle köy, mezra gibi bir yer. Çok kötü manası var. Yani bir yere kent dersen bir yaşam yerine hakaret etmişin gibi bile olabilir yani. Tabii eskiden kurdukları şehirlerde de kent kelimesini kullanmışlar. Han kenti mesela. Han kenti diyorlar. Ee, ama şu an bir yere kent dersen e, köy manası geliyor. Bizde gelişmiş şehir manasında. Zaten bazı kelimeler Türkçe'de değil. Yani o kullanılan kelime kent mesela Soğukça diye bir dil var. Kaybolmuş. Ölmüş o dil. O dilden gelme bize geçmiş. Türklere geçmiş. Türklerin kullandığı kelime olmuş. Şey gibi, ulus kelimesi gibi. Moğolca aslında ulus kelimesi. Yeniden almışlar. Bazı kelimeleri, eski kelimeleri, Türkçe olmayan kelimeleri kullanmaya başlamışlar başka diller. Ee, bin dokuz yüz otuzlardaki işte dil devrimi denilen şeyde. Onun gibi başka aklıma... He, mesela araçlar görüyorum Lada o zaman. Böyle beyaz, bej rengine boyamışlar. Her tarafı bej. Ortasından mavi bir şerit geçirmişler böyle. Ee, arka tarafa gidiyor. Şirket arabası gibi böyle. Ama üstünde o zaman Türkiye'de iktidarda D Y P diye bir parti vardı. Doğru Yol Partisi. D Y P yazıyor üstünde. Beyaz. Mavi zemin, beyaz, D Y P. Dedim D Y P ne ya bu? D Y P burada da mı şey yapıyor? Kendini tanıtmaya çalışıyor. Sonra öğrendim. D Y P Devlet Yol Polisi demek. D Y P demişler. Mesela ee, güvenlik. Değil mi? Bizim bulduğumuz güven Türkçenin. Onlarda güvenlik diye bir kelime yok. Tehlikesizlik var. Onlar tehlikesizliği bulmuş. Ee, bir yerde bir disko muydu? Bir oyun merkezi miydi? Girerken bilet verdiler. Biletin üstüne şey yazıyor. Odlu ve soyuk. Silahla girilmez yazıyor. Silahı anladım. Odlu ve soyuk. Düşündüm, düşündüm. Sonunda anladım. Odlu ateşli. Soyuk dediği de herhalde bıçak mıçak diye düşünüyorum. Odlu ve soyuk dediği soğuk silah.
Öyle düşünüp buluyordum yani. Mesela postallara partal diyorlar. He, reklamda şey yazıyordu. Bir tane o zaman vardı, şu an batmış diyor arkadaşlar o firmaya. Şey firmasıydı. Zeytinyağı mı? Ayçiçek yağı. Teksun. Teksun diyordu. Keyfiyette tektir. Yani kalitede bir numara. Keyfiyet onlarda kalite manasına geliyor. He, eskiden indirim lafı onlarda yoktu. Şu an kullanıyorlar. Şey yazıyorlardı vitrinlere indirim zamanı. Kıymetler salınıp yazıyorlardı. Sonradan ulan kıymetler salınıp yani fiyatlar düştü manasında. He şeyde o da çok ilginçti. on iki dakikayı buldu. Bir sonraki videoda anlatırım. Ee, ne diyordum? Metroda bindiğinizde e, anonsta Rusça, Azerice, Rusça diyordu. Kapılar bağlanıp diyordu. Kapılar bağlanır. Kapılar kapanıyor. Bu kapı lafını e, gapu diye söylüyor Orta Asya'da. Bazı yerlerde tabii. Os- Osmanlı'da da gapu, kapı deniyordu, gapu deniyordu. Şeyde dikkatimi çekmişti ya, çok ilginç. Macaristan'da metroya gittim. Metro istasyonunda indim. Metro istasyonun ismi şöyleydi. Neydi? Ee, düşüneyim bir. Heh. Varoş Gapu. Ee, Újpest şehrin ismi, yani semtin ismi artık. Újpest, Újpest Varoş Kapı istasyonu. Sonra araştırdım. Varoş şehir demek. Macarlardan bize geçmiş. Anlamı değişmiş. Varoş Kapı'da şehir kapısı. Újpest'te şehrin ucu manasına geliyor Macarca. Yani o zaman şehir dışı olan bir kesimmiş Újpest. Újpest şehir kapısı. Kapı mapı kalmamış tabii. Osmanlılar zamanında mı yapılmış artık bilmiyorum. Macarlar, e, şey Avusturyalar zamanında mı? Ama yıkılmış şu an. Yok. Sadece isim var. Újpest şehir kapısı şeklinde yazıyordu. Öyle Macarca'da da Türkçe kelimeler veya Türkçe'de de Macarca kelimeler yakalıyordu. Mesela varoş bizde gelişmemiş e, şehrin gecekondu mahallesi gibi yer şey yapıyor. Anlamına geliyor. Bugünlük yani bu videoluk bu kadar. İkinci videoda e, farklı şeylere değineceğiz. Hepinize güzel bir dinliyorum. Gün diliyorum. Hoşça kalın.